Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mico'nun geleceğinin teorisini yapan ilk kişinin ben olduğunu kanıtlayacağım. Gerçekten bu elimde ben gerçekten bu cümleyi nasıl kurduğumu anlamadım. Neyse göstereyim.
Dağılmış. Tabii bizim maç hemen bitti. O yüzden yeni bir maç başlatıyoruz. Tamam. Şimdi onları öldürene kadar birkaç şey göstereceğim. Bakın şurada bir motosiklet var ama onu göstermiyorum. Şimdi burada birkaç burada kostüm var. Bir kostüm. Sonra da burada bir muzlar var. Birkaç muzlar var.
Gördünüz arkadaşlar, 2 yıl önce bu.